Merhaba arkadaşlar. Bugün size bu hafta için A101'e gelecek olan ürünleri inceleyeceğiz. A101 Aktüel Ürünler Kataloğu nihayet yayınlandı. A101'de bu hafta için hazırlanan indirimli ürünlerde Kadınlar Günü teması ise öne çıkıyor. Mart ayının ilk kataloğunu yayınlayan A101 Aktüel Ürünler bu hafta elektronikten beyaz eşyaya, mutfak ürünlerden züccaciyeye, elektronik ürünlerden ve bahçe ve hırdavat ürünlerinden ev tekstili ve giyim ürünlerinde ise büyük indirimler yapıyor. Ve A101 bu hafta gerçekten de birçok ürününde uygun fiyatta satışa sunacaktır. İşte A101'in gelecek hafta için aktüel ürünler kataloğuna hep beraber bakalım arkadaşlar. Öncelikle videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Videomuza geçelim arkadaşlar. Yeni ürünümüz Tecno Spark 6 cep telefonu 2 yıl garantiyle beraber 2499 TL. Reder Plus P13 cep telefonu 1999 TL. Alcatel'den tablet arkadaşlar 2 yıl garantiyle beraber 1099 TL. Toshiba Ultra HD Smart Televizyon 6599 TL. Toshiba Ultra HD Android TV ise 7599 TL 2 yıl garantiyle beraber. Toshiba Full HD Smart LED TV ise 4699 TL. Çamaşır makinesi arkadaşlar 7 kiloluk 3299 TL fiyatı. 5 programlı bulaşık makinesi fiyatı ise 3399 TL. Taksit seçenekleri var arkadaşlar. Seg'den 6 çekmeli derin dondurucu 2799 TL. Piranha kablosuz klavye arkadaşlar oyuncular için 79.95 kuruş. Piranha'dan tripod telefon tutucu 2 yıl garanti ile beraber 24.95 kuruş. 32 GB'lık USB bellek arkadaşlar 5 yıl garanti ile beraber 44.95 kuruş. SanDisk 64 GB'lık USB bellek 2 yıl garanti ile beraber 89.95. Homend tost makinesi arkadaşlar 499 TL. Kiwi'den Türk kahvesi makinesi 2 yıl garantiyle beraber 149 TL. Diğer yandan Kiwi'den su ısıtıcı 2 yıl garantiyle beraber 2000 voltluk 129 TL. Homend'den el blender seti arkadaşlar 2 yıl garantiyle beraber 399 TL. Kiwi'den elektrikli süpürge makinesi 390 voltluk ve 2 yıl garantiyle beraber 449 TL. Kiwi mini süpürge arkadaşlar 99.95 kuruş 2 yıl garantiyle beraber. Feval'den kırışık giderici 2 yıl garantiyle beraber 199 TL. K7 su damacana su pompası arkadaşlar 45 TL. Aprila'dan saç ve sakal düzeltme makinesi 2 yıl garantiyle beraber 119 TL. Taksit seçenekleri var arkadaşlar bunlarda. Aprilla 100 masaj aleti 37.95 kuruş.
Dijital paskül ise arkadaşlar 2 yıl garantiyle beraber 129 TL, 150 kilo ve üstü yapabilir. Koçerola sütlük 16 santimetrelik paslanmaz arkadaşlar 59.95 kuruş. 3 fonksiyonlu manuel rondo seti ise 45 TL arkadaşlar. Ceviz kıracağı 19.95 kuruş. Diğer yandan arkadaşlar bıçaklarımız renkli bıçaklar ikili 12.50 kuruş adet fiyatı. Desenli metal tepsi ise farklı renkler ve farklı seçenekler var arkadaşlar 14.95 kuruş. Pastacılık ürünleri için şekil veren malzemeler 7.50 kuruş. Ahşap mutfak gereçleri farklı seçenekler ve farklı ürünler var arkadaşlar 9.95 kuruş adet fiyatı. Kulplu cam yağlık 1 litrelik 9.95 kuruş. Metal Tex'ten renkli ve metal süzgeç 20 santimetrelik 27.50 kuruş. Trend saklama kabı 12.95 kuruş. Pasta tabağı ise 19 santimetrelik 11.50 kuruş Tulu markasından. Tulu markasından porselen arkadaşlar kase çeşitleri el yapımı 8.95 kuruş. Paşa Bahçe'den çay bardağı altılı 32.50 kuruş. Tekli porselen ürünleri Güral Porselen'den 11.95 kuruş adet fiyatı. Güral Porselen'den tekli porselen ürünleri arkadaşlar 11.95 kuruş adet fiyatları bunlar. Tava ve sahan seti 2 yıl garanti ile beraber 119 TL. Tava rafı ve mini tabaklık arkadaşlar 19.95 kuruş adet fiyatı. El ve banyo aksesuarları 19.95 kuruş adet fiyatları. Diğer yandan ise arkadaşlar silikon mandal onlu 14.95 kuruş. 10-20 Mart ve sonrası için A101'e gelen ürünlerimiz el arabası 90 litrelik 299.95 kuruş. Bahçe sulama hortumu 20 metrelik uzunluk arkadaşlar 69.95 kuruş. Tırmık, keser, testere ve bağ makasları arkadaşlar 24.95 kuruş adet fiyatı. Toprak küreği, bahçe küreği, bel küreği arkadaşlar 29.95 kuruş. Bahçe seti üçlü, tırmık, kürek, çapa 34.95 kuruş. Polisan'dan boya 120 mm'lik arkadaşlar 1x art 1'den 9.95 kuruş. Polisan'dan iç cephe boyası ise 10 kilogramlık mat kolay uygulanır 99.95 kuruş. Sprey boya 400 mm'lik 17.95 kuruş. Farklı renkleri var arkadaşlar. Polisan'dan tava boyası 10 kiloluk 79.95 kuruş. Sprey vernik 200 mm'lik 12.95 kuruş. Diğer yandan ise ağaç tutkalı arkadaşlar 100 gramlık 6.95 kuruş.
Çok amaçlı yağlayıcı ve pas sökücü sprey 200 milimetrelik 14.95 kuruş. 4+1 metal merdiven 249 TL. Farklı seçenekler var arkadaşlar.
Yük taşıma
Arabası arkadaşlar 200 kilograma kadar taşıyabilir. 399 TL. Üçlü ve 1,5 metrelik toprak priz üçlü 39.95 kuruş. Diğer yandan arkadaşlar MDF kit ve hızlı yapıştırıcı 200 milimetrelik 19.95 kuruş adet fiyatı. Makaralı uzatma kablosu ise 3 metrelik 69.95 kuruş. Diğer yandan arkadaşlar porselen fincan takımı 4 parça, 2 adet kahve fincanı, 2 adet de fincan tabağı 45 TL. Desenli termos ise 1 litrelik ve 1,5 litrelik 59.95 kuruş adet fiyatı. Malamin kahvaltılık ürünleri arkadaşlar 59.95 kuruş adet fiyatı. 20 Mart ve sonrası için ürünlerimiz. Borcamdan plastik kapaklı kare borcam 49.95 kuruş. Lavdan meyve desenli bardak 520 cc'lik arkadaşlar 8.95 kuruş. Manuel mekanizmalı çırpıcı 34.95 kuruş 20 Mart ve sonrası için ürünlerimiz. Bahçe için ürünlerimiz arkadaşlar, bunlara bakalım. Yuvarlak saksı 5.95 kuruş adet fiyatı. Büyük balkon saksı fiyatı ise 19.95 kuruş. Yeni gelen ürünler arkadaşlar bunlar bahara dair. Küçük balkon saksı ise 11.95 kuruş. Çocuklar için bisiklet arkadaşlar 16 jant bisiklet 849 TL. 20 Mart ve sonrası için ürünler arkadaşlar. Selpak 3 katlı hijyen tuvalet kağıdı ile beraber 16'lı 44.95 kuruş. Banvit'ten dondurulmuş piliç baget 26.90 kuruş kilogram fiyatı. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. İstediğiniz ürünleri yorumlar kısmında bize yorum yazarak destek verebilirsiniz. Daha çok video ve indirim avantajları için kanalımıza abone olarak ve videomuzu beğenerek destek verebilirsiniz.